Merhaba arkadaşlar. 7 yaş aşılarda budama. Bunlar şu anda birinci yaşında. 2023 Nisan aşıları. Bugün Mart 2024. 14'ü bugün ayın. Şöyle daha altını kestik. Maşallah. Diğerini bir keseyim ondan sonra. Bunlar şöyle sağlam olanı bırakacağız. Diğerini de alacağız. Bunda 3 tane kalem bırakacağız şimdi arkadaşlar. Kallus tamamen kapatsın diye. Şöyle bunu çıkartabilirsek sizlerle paylaşmak istiyorum ama maalesef çıkartamayacağım. Çünkü üstleri bayağı bir bağlı. Şunu da keseyim. <coughs> Şuradan alayım şunu da. Kimseye zararı olmasın arkadaşlar. Maşallah. Gerçekten çok güzel olmuşlar. Bu sene bunlardan taç alınacak. Şöyle bir çünkü uzun dal makasımız vardı. Onun ipi koptuğu için siz sormadan ben söyleyeyim. Böyle kesmek zorundayız. Şunu da şuradan alayım arkadaşlar. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Şöyle kallus da bir gösterirse. Maşallah. Kallus kapatmaya başlamış. Kalemlerimizin altları şöyle diğer tarafa doğru da bir göstersin. Ne güzel çalışmış. Şimdi bunun poşetini normalden bir erken aç. Kallus arkadaşlar hemen o sahan o dakikada duruyor. O yüzden sürgünleri 70-80 santim olmadan önce poşetlerini açmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın.